İş dönüp dolaşıyor. Hani arka bahçemizdeki Mars'a hep dönüp bakıyoruz. Bunun nedeni de işte dediğiniz. En yakınımızdaki yıldız Proxima Centauri bize 4 ışık yılı mesafede, 4 küsür.
Centauri. Evet.
Yani ışık hızında bile gitsek 4 yılda varacağız.
4 yılda.
Sinyalimiz oraya 4 yılda gidiyor. Onların cevabı eğer orada medeniyet varsa
Einstein'a göre ışık hızına gitmemize mümkün olmadığına göre
değil, mümkün değil. O yüzden biz hani yaşamı, dünya dışında yaşam, teknoloji izleri, tabii dediğiniz gibi geçmişte yaşayan teknolojiler,
medeniyetler
medeniyetler belki bizi görecekler, biz onları göreceğiz. Ama karşılıklı iletişim olsa bile hani biz onlara bu dar frekans aralığında bir yayınsa, tamam biz bir teknoloji bulduk desek, mesaj atsak, merhaba nasılsınız gibi 1,5 milyar yıl sonra gidecek.
yok sonra. Onlar oradan buraya gelmesi bir o kadar süreceğine göre pek tedirgin olmayacak bir şey yok aslında.
Tabii 1,5 milyar.
Belki onlar gelinceye kadar biz onlara mücadele edecek bir teknolojiye gelişmiş olabiliriz.
Tabii yani 1,5, bizim 5 milyar yıl dünyaya ömür biçiliyor.
Evet.
Ama ondan önce bir başka felaket var. 4 milyar yıl sonra yok.
Güneş dünyayı yutacak.
4 milyar yıl sonra Samanyolu ve Andromeda ilk interaksiyonu yapacaklar.
Çarpışacaklar.
Yani böyle kafa kafaya değil de şöyle gelecekler, savurup biz dağılacaklar.
İçe geçecekler.
Eğer biz iki galaksi ilk interaksiyonunu yapacak.
İki galaksi birbirinin içine girecek.
Eğer o esnada biz çarpan taraftaysak, yani güneşin bulunduğu sarmal kol, o zaman pek
Belki biz dışındayız, çarpma ihtimalimiz kuvvetli yani.
yani, ama işte şöyle çarparsak şurada tamam.
Hocam 4 milyar yıl sonra olacak şey için boş verin, dertlenmeyin. Bizim daha, daha yakın tehlikeler var bizim hayatımızda.
<laughs> Evet, daha yakın tehlikeler var gerçekten.
<laughs> Ama sonunda çarpışacaklar, bilmiyorlar.
Canım, ömür uzun, mutlaka birisi görür.
Yani belli olur, bir şey olur, birisi görür.
<laughs> Birisi görür.
Ben insan neslinin oraya kadar dayanacağını düşünmüyorum.
Ben de. İnsan ne yazık ki dünyayı yok etmeyecek. Bunu hep söylüyorum. İnsan kendini yok edecek.
Yani insan kendi de öyle. İnsan hiçbir şey yapmasa, yani biz burada mal gibi otursak, çevreyi kirletmesek, doğaya hiçbir şey yapmasak, her şeyi 10 numara yapsak yine olmaz hocam.
Olmaz. Şimdi
Çünkü zaten baktığınız zaman işte dünyamızın 4,5 milyarlık ömrü içerisinde bir insan yaşamına uygun çok dar, yani daha doğrusu canlılığa uygun çok dar periyotlar var. O dar periyottan bir tanesi bizi denk gelmiş, biz şimdi varız. O periyot bir süre sonra bitecek zaten.
ama bizden sonra bakın çok güzel bir noktaya geldiniz. Burada şunu açalım. İnsan bütün canlılar içinde Tek farklısı. Şimdi canlılık nedir? Yaşam nedir? Yaşamı, yani canlılığı idame ettirmek ve çoğalmak. Şimdi önce doyacak, sonra karnı toksa işte eşleşecek, çiftleşecek ve türünü devam ettirecek.
Çiftleşecek.
Bu bütün canlılarda böyle.
Türünü devam ettirirken de edinmiş olduğu bilgileri genetik faktörlerle aktarmaya çalışacak.
Genetik olarak aktaracak. Bu esnada yaşadığı ortama adapte olacak, evrilecek.
Evet.
Adaptasyon süreci geçirecek, farklılaşacak. Ama bu türler içinde sadece insan o merak nedeniyle başka şeyleri keşfetme için gidiyor. Yani diğer canlıları düşünün, o yaşam ağacında bize en yakın akrabalar dediğimiz canlılara bakın. Onların merakı yemek bulmak için. Yani şunun altına bakıyor, bunu yer miyim diye bakıyor. Şuraya bakıyor, bundan karın doyar mı diye bakıyor. Ama insan öyle değil. İnsan bir şeyi keşfetmek için merak ediyor. O yüzden hani hiçbir şey yapmadan durmak,
Acaba o öleceğini bilmekten kaynaklanan bir şey mi acaba? Acayip felsefi bir noktaya doğru gidiyoruz. Boş veremeyiz biz.
evet. <laughs> Biz fizikçiler oralara girmeyelim.
Bu konudan çıkalım. Evet, fizikçiler oralara girmesin. Ben zaten ne işim var benim orada. Hocam bu şeyin kayması nedir?
Evet.
Manyetik kutbun kayması.
Manyetik alanın kutbunun kayması.
Biliyoruz ki dünyanın uzun ömrü boyunca bu defalarca kaymış zaten. Yani orada oraya, orada oraya savrulmuş. Fakat bu seferki biraz hızlı. Peki geçmişte bu kadar hızlı kaymaların olduğuna dair bir emare var mı elimizde? Yoksa ilk defa bu kadar hızlı bir kayma oluyor? Yani 4 milyar yılda bu binlerce kere kaydı zaten manyetik kutup bildiğimiz üzere. Ve bunun sonuçları ne olabilir? Şimdi bizim manyetik alanımız zayıflayabilir mi? Güçlenebilir mi? Ya da artık kutup ışıklarını Kuzey Kutbu'nda değil de mesela şeyde mi, Ankara'da mı göreceğiz gibi pek çok soru geliyor peş peşe akla ve bu hayatımızı etkileyecek güzel. Kuşların göçleri. Şimdi kuşlar muhtemelen sapıtacaklar. Çünkü onların bütün duyuları o manyetizmaya göre yol buluyorlar.
Navigasyonları, evet.
Yani kuşlar mesela kış göçüne başladıkları zaman atıyorum Mısır'a değil de belki Moskova'ya falan gidecekler, şaşıracaklar. Evet. Neler olacak ve niye kayıyor? Ne oluyor? Biliyor muyuz bunu?
Şimdi bu söylediklerinizin tek bir cümleyle yanıtı yok. Onun için müsaade ederseniz ben birazcık <laughs> birazcık anlatmaya gayret edeyim.
Yok tabii ki biliyorum. Ve uzun uzun anlatın diye size yolu açtım zaten.
Ben jeomanyetikçiyim. Jeomanyetik yapan insanlara yerin manyetik alanı nasıl bir şeydir diye sorduğunuzda bizim aklımıza bir kelime geliyor direkt olarak. Bu bir hipotetik bir model. Buna biz jeodinamo diyoruz ya da yer dinamosu diyoruz. Yer dinamosunu anlatmak için de aslında biraz dinamonun nasıl çalıştığını tarif etmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Dinamoyu ilk defa icat eden kişi Michael Faraday isimli İngiliz bir mucit.
Müthiş katkıları olan bir adam. Bilime inanılmaz katkılarda bulunmuş bir kişi.
Özellikle elektrik alanında.
Elektrik alanlarda. Elektrolizi tarif etmiş, anot katot kavramlarını ortaya çıkarmış, dinamoyu ortaya çıkartmış.
Ama ne yazık ki en meşhur olduğu şey de kafes.
Kafesi kesinlikle, evet, kafesini bulmuş.
Faraday kafesi tabii.
Ama aslında bakarsanız yani Michael Faraday'dan bahsettiğimiz zaman benim ilk aklıma gelen ve söylemek istediğim en önemli özelliği kendi kendini yetiştirmiş olması. Çünkü hiç şey yapmamış, doğru dürüst okula gitmemiş. Bir ciltçide çalışmaya başlamış. Yani biraz şeyin detayına iniyorum, farkındayım ama bana ilginç geldiği için onu anlatmaya önemli buldum.
Yok, yine çok, çok iyi, çok iyi.
Bir ciltçide çalışmaya başlamış ve ciltlediği her kitabı en ufak ayrıntısına kadar okuyup öğrenmiş. Ve bu şekilde kendini merak etmiş. Ansiklopedia Britannica'yı okurken elektrik makalesine karşılaşmış. Elektrik makalesinden yola çıkarak o dönemin meşhur fizikçisi Humphry Davy'nin laboratuvarına bir şekilde giriş yapmış ve de en alt seviyeden giriş yapmış. Emekli olup öldüğünde aslında oranın araştırma profesörü ve şefi olarak emekli olmuş. Müthiş bir adam, kendi kendini yetiştirmiş. Sizin bu programınızda çok zikrettiğiniz, konuklarınızın ve sizin zikrettiğiniz benim çok beğendiğim bir şey var, söylem var. Diyorsunuz ki %1 ilham, %99 çalışma. Michael Faraday bunun çok tipik ve çok başarılı örneklerinden bir tanesi. Çok uzatmayayım. Ben Faraday'ın dinamosuyla ilgili konuşmak istiyorum. Bir dinamonun çalışması için 3 tane prensibe ihtiyaç var. Bu üç prensipten bir tanesi elinizde bir disk olacak. Elektrik iletkenliği yüksek bir disk olacak. Bakır olur veya başka bir şey olur. İkinci madde, bu disk dönecek.
Dönecek.
Bir rotasyona tabi tutulması gerekiyor. Üçüncü madde, bir manyetik alanın içinde olması gerekecek. Siz bunu gerçekleştirdiğiniz zaman, yani bu üç şeyi, parametreyi bir araya getirdiğinizde elektrik üretiyorsunuz. Dinamo dediğimiz şey bizim günlük hayatımızda her yerde karşımıza çıkıyor. İşte bisikletimizin lambasını da dinamoyla yakıyoruz.
Otomobilde de var, evet.
Evet, çok yerde karşımıza çıkıyor. Şimdi bunu alıp nasıl acaba dünyanın içinde jeodinamo nedir onu tarif etmeye gayret edeyim. Bunu yapmak için de ben slaytlar getirdim ama üçüncü slaydı bir geçebilir miyiz?
Hepsini verebiliriz. Arkadaşlar üçüncü slide.
Dünyanın katmanlarına bakmak lazım. Dünyanın katmanlarına baktığımız zaman en dışta bir kabuk olduğunu,
Arkadaşlar üçüncü slide.
bir kabuktan bahsediyoruz. Burada gözüktü, evet.
En ince kısmı.
En ince kısmı. Bir elma gibi düşünürseniz dünyayı, elmanın kabuğu aslında.
Kabuğu, evet, incecik.
Dünyanın yarıçapı 6370 kilometre aşağı yukarı. Bu 30 kilometrelik falan bir ortalama 30-35 kilometrelik bir kabuktan bahsediyoruz. Onun altında manto dediğimiz şey var. Onun altında ise 2900 kilometre derinde ise dünyanın çekirdeği var. Burada çekirdeğin esprisi önemli. Burada bu başrolü oynayacak olan katman. O da kendi içinde iki katmandan oluşuyor. Dış çekirdek dediğimiz kısmı var ki bu en önemli özelliği sıvı olması. Sıvı. İçte de katı çekirdek var. Bu iki şey
İçteki nasıl katı kalıyor?
Dıştaki de sürekli katılaşıyor. Soğudukça katılaşıyor. İçteki büyümeye gayret ediyor.
Biraz da basıncın etkisi var.
Tabii onun da basıncı...
Çok yüksek basınç altında.
Evet. Şimdi bu jeodinamo, şimdi düşündüğünüz zaman sıvı,
Şimdi burada dereceler kaç dereceler mesela? Bunların sıcak dereceleri.
buradaki sıcaklıklar aşağı yukarı 5000 derece, 6000 derece gibi. Güneşin dışındaki sıcaklığa eşi hemen hemen aynıdır.
Çekirdekteki sıcaklıkla hemen hemen aynı. Ve 4,5 milyar yıldır soğumamış yani soğuyamamış.
Şöyle onun yaşıyla da ilgili. Şimdi dünyanın yaşı siz az evvel 4.5 dediniz ama 4.7 milyar dünyanın yaşı. Yakın geçmişe kadar biz manyetik alanımızın yaşını 3.2 milyar olarak biliyorduk. Bu Güney Afrika'dan elde edilmiş bazı numunelerin zirkon yöntemiyle, zirkonun içindeki manyetitlere bakarak tespit edilmiş bir şeydir, kavramdır. Fakat çok yakın bir geçmişte yapılan çalışmalar Avustralya'nın batısında alınan numunelerde 4 milyarı aştığı manyetik alanın çalışmaya başlamasının
Ortaya çıktı. Yani dünya oluştuktan kısa bir süre sonra manyetik alana kavuştu.
çok kısa bir, bu çok önemli bir bilgi. Evet, dünya oluştuktan çok kısa bir zaman sonra dünyanın manyetik alanı aktif hale geçmiş. Şimdi bu sıvı dış çekirdeğin herhangi bir sıvı iletkenin diyelim. Şimdi demin dinamo için ne dedik? Bir iletken olması lazım. Bunun dönmesi lazım. Bir de manyetik alan olması lazım dedik. Şimdi sıvımız var. Dönüyor. Bir manyetik alana ihtiyacımız var. Onun için de dördüncü slayda geçebilirsek.
4 arkadaşlar.
Ona da Bullard isimli bir İngiliz 1955'te yaptığı yayında kendi kendini tetikleyen dinamoyu tarif etti. Buna göre de şurada pembe gördüğünüz kısım şey yapıyor, manyetik alanı ürettiğimiz dinamonun temsili benziyor.
Bu erke döndürgecine benziyor bizim.
Altta gördüğünüz şu yeşil kısım ise orada dolaşacak olan elektrik alanının yaratacağı manyetik alanın birincil şeyi dinamoyu tetiklemesini sağlıyor. Bu kendi içinde bir kısır döngü olarak, yani kısacası dünyamızın içinde de hipotetik de olsa bir dinamo aktif bir şekilde bizim manyetik alanımızı üretiyor.
Ne çalışıyor.
Beşinci slayda geçebiliriz.
5 arkadaşlar.
Şimdi dinamo olarak tarif ediyoruz ama dünyanın içindeki de bir dipol dediğimiz çift kutuplu bir yapıyla tarif ediyoruz. Ve de eğer dünya tek başına uzayda tek başına asılı olsaydı bu resimde gördüğünüz gibi bir resim şey olacaktı, manyetik alan kuvvet çizgileri olacaktı.
Manyetik alan.
Fakat dünyamız şu anda böyle değil.
Şu anda böyle değil.
Dünyamız tek başına uzayda bulunan bir kütle değil. Başka manyetik kütleler var etrafında. Örneğin en başta Güneş var.
En başta güneş var mesela.
Onun haricinde gezegenlerde de Merkür'ün çok zayıf bir manyetik alanı var.
Tabii. Mars'ın yok galiba.
Mars'ın ve Ay gibi şeylerin kitlelerinin ona kalıntı mıknatıslanma deniyor. Yani
Çekirdekleri soğumuş.
zamanında bir manyetik alana maruz kalmış ama bugün için aktif şey yok. Dev gaz gezegenler olan Jüpiter ve Satürn, onların çok kuvvetli manyetik alanları var.
Muazzam onlar.
Ve sizin dediğiniz gibi tabii Güneş'in çok büyük bir manyetik alan etkisi var. Onu da sanırım 7.
Bir de galiba Güneş sisteminin bir toplam manyetik alanı var ayrıca.
slaytta. Kesinlikle evet. Şimdi zaten son dönemde böyle unified bir şeye gitmeye çalışıyorlar. Manyetik modeli geliştirmeye çalışıyorlar. 7. slayda geçersek o şeyi güneşten kaynak bu çekirdeğin içindeki, efendim buyurun.
7 arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Bir öncekini alır mısınız arkadaşlar? Hocama bir şey soracağım burada. Bir önceki. Bir önceki. Heh. Hocam Geographic South Pole, Magnetic South Pole.
Evet. Evet.
Bunlar hep değişik midir?
Kesinlikle tabii. Coğrafik şeyler, kutuplar dünyanın ekseninin şeyidir.
Kutuplar.
Onların yer değiştirmesi de vardır. Ona Chandler wobble deniyor. Ama çok az miktarda, 10 metre, 8 metre, 7 metre gibi. Yani o da şey demek, yani dünya hafif yalpalayarak dönüyor demek.
Yalpalı.
Ama bu şeyler, manyetik kutuplar dediğimiz şey, elinize pusulayı aldığınız zaman pusulanın işaret ettiği yönleri gösterir. Ve pusulanın size verdiği şeye biz deklinasyon açısı deriz. Astrofizikçilerin deklinasyondan farklı bir deklinasyon tanımıdır bu. Coğrafik kuzeyle manyetik kuzey arasındaki açıyı bize tarif eder.
11,5 derece bu.
11,5 derece o şeyin dipolün eğikliği. Dünyanın içindeki dipolün eğikliği.
Evet, geçin arkadaşlar bir sonrakine.
Şimdi asıl resimde biz bir sonrakine geçersek buna da belki döneceğim ama bu güneş şeyin çekirdeğin içindeki konveksiyon veya adveksiyon akımları olarak çok da o yönelimiyle hatırladığım kadarıyla konveksiyon düşey yönde yukarıya çıkan şeylerin akımların adı, adveksiyon da yatay yönde yapan hareketlerin adı.
Peki konveksiyonlar. Adveksiyon nedir hocam?
Bendeki 7 yanlış mı acaba? 8. şeyi açabilir misiniz?
8 arkadaşlar.
Özür dilerim, ben yanlış şeye bakmışım. Esas resim şimdi gelecek olan resimdeki gibi
8. Ha.
güneşten dünyayı az evvel güneş rüzgarı.
Bu güneş rüzgarı etkisiyle dünyanın manyetik kutbunun bükülmesi.
Yok, sadece manyetik kutbunun değil, manyetosferinin süpürülmesi diyelim, ona daha
Manyetosferin.
Ya da baskılanması.
doğru olacaktır. Evet, baskılanması.
Çünkü o dünya döndükçe o baskılanan taraf da değişiyor.
Değişiyor.
Gece tarafını yaşayan taraf rahatlıyor, şöyle bir dinleniyor ama 12 saat sonra aynı rüzgara
Aynı.
Ve bu yani çok aslında
maruz.
Nöbetleşe.
basitleştirilmiş bir resim. Bir sürü ayrıntı var. İşte dünyanın ekvatora yakın kısmında Van Allen Belt diye tabir edilen, onun dışında işte lion's hiss dedikleri aslanın hırlaması gibi falan ve değişik tabirlerin olduğu çok daha karmaşık, çok daha kompleks bir resim var. Güneş tarafına baktığınız zaman olaya, güneşteki patlamaların, güneşteki prominans diye tabir edilir, güneşteki patlamaların mütemadiyen dünyanın üzerine doğru bir güneş rüzgarı yolladığını biliyoruz. Yüklü parçacıklar yolluyorlar, iyon dediğimiz. Bunların dünyaya ulaşma süresi 18 saat gibi bir şey. Yani güneşteki patlamalarda güneşin üzerindeki kara lekeler, siyah güneş lekeleriyle alakalı bir kavram. Şimdi az evvel gene konuştuk. 9. görseli
Aslında güneş patlamada büyük manyetik akı alanlar değil mi?
kesinlikle öyle. Onlardan çok büyük miktarda işte o yüklü parçacıklar dünyaya ulaşıyor.
Bükülüyor, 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 sonra patlıyor.
Evet, dünyaya ulaştıkları zaman da az evvel bahsettik. Aurora Borealis ve Aurora Australis diye iki şey yapıyor.
Borealis, Australis.
Kavrama sebep oluyor. Biz onları...
O da şunlar değil mi? Şu boşluk olan yerler yani.
Evet, kutupların olduğu yerden giriş yapıyor.
Şu ve şu.
Evet, evet. Aurora Borealis'ler bunlar. Şimdi elimizdeki teknolojiyle, yani günümüzde artık dünyanın manyetik alanı modellenebiliyor. Daha doğrusu simüle edilebiliyor. Bunun için çok büyük bilgisayarlara ihtiyaç var. Çok prosesörlü makinelere ihtiyaç var. Bunların en yakın geçmişte güzel böyle tanımlı olanlarından bir tanesi. 10. slaydı açabilirsek.
10 arkadaşlar.
Dünyanın manyetik alanını simüle eden başarılı çalışmalardan bir tanesidir bu. Şimdi bu çalışmaların gösterdiği ve de bizim dünyada gözlemlediğimiz bir özelliği daha var manyetik alanının. Şimdi bu kutuplar belli dönemlerde yer değiştiriyor. Şimdi sizin bana sorduğunuz, başlangıçta sorduğunuz şey kutbun kaymasıydı. Ama bunun ötesinde içerideki dipol diye tabir ettiğimiz kısım zayıflayıp quadrupol ve oktapol dediğimiz dördüncü, sekizinci şeylerin, komponentlerin ön plana çıktığı, yani dört kutuplu, sekiz kutuplu dünyaların gerçekleştiği zamanlar oluyor. Ve bunu da dünya sadece bir kere yaşamamış, defalarca yaşamış. Son 5 milyon yılda en az 10 kere yaşamış. En sonuncusunu 700 bin sene önce yaşamış. Enteresan bir bilgi, bunu size söyleyeyim. 700 bin sene önce Kuzey Kutbu güneydeymiş, Güney Kutup da kuzeydeymiş.
Kutbu kuzeyde.
Ve bu switch etme işi, flip etme işi tam tabiri o ya da reversal diye tabir edilir. Yer değiştirme işi 15 bin sene sürmüş.
Evet, 15.
Yani çok hızlı bir şekilde bunu gerçekleştiriyor. Bu çok enteresan bir bilgi.